Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, yirmi üç Temmuz Çarşamba İstanbul yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla sizlerleyiz. Bir numaralı Azeri Damat Şahin Dursun'la yirmi iki Temmuz tarihinde bir kenter yaptı. üç numaralı Niğbolu on dokuz Temmuz tarihinde çalıştı. bini bir sıfır sekiz nokta üç, son dört yüz yirmi altı oldu. beş numaralı Kılıç Aslı yirmi bir Temmuz tarihinde çalıştı. altı yüz kırk dört, son dört yüz yirmi dokuz oldu. altı numaralı Olgun Adam Ankara'da Mehmet Nuri Sunkar'la çalıştı. altı yüz kırk dört nokta iki, son dört yüz yirmi sekiz nokta altı oldu. yedi numaralı Kurtoba Ankara'da Onur Bolat'la çalıştı. altı yüz kırk beş nokta iki, son dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz oldu. üç numaralı Şintoli Ali on dokuz Temmuz tarihinde çalıştı. bini bir sıfır bir nokta iki, son dört yüz yirmi dört buçuk oldu. dört numaralı Tayfun dışta izlediğimiz safkan işte Dragon Hero var. Onur Öztürk'le Bursa'da çalıştı. sekiz yüz elli bir buçuk, son dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. beş numaralı Venus Dum Yasin Şeref Gümüş'le yirmi bir Temmuz tarihinde çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta üç, son dört yüz yirmi dört buçuk oldu. yedi numaralı Finally It's Time Şahin Dursun'la on dokuz Temmuz tarihinde çalıştı. bini bir sıfır iki nokta altı, son dört yüz yirmi dört nokta iki oldu. bir numaralı Cesur Soy Ankara'da Kadir Demirel'le çalıştı. altı yüz kırk iki, son dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. iki numaralı Özmen Bey Ankara'da Ahmet Çelik'le çalıştı. sekiz yüz elli beş, son dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu.
üç numaralı Sert Hükümdar İstanbul'da iç pistte Güven Gökçe ile çalıştı. Bini bir on dört nokta beş, son dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. dört numaralı Hoş Esinti arkada izlediğimiz safkan Ankara'da Onur Yılmaz'la çalıştı. altı yüz kırk üç nokta iki, son dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. beş numaralı Oğuz Eli önde izlediğimiz safkan, ortada dışta Çubuklu, ortada işte Küçük Funda var. En geride ise oğlum Göktürk Bey var. Mehmet Yıldırım'la yirmi Temmuz tarihinde çalıştı Bursa'da. sekiz yüz elli altı nokta altı, son dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu. iki numaralı Boğuşlu İbrahim Kaya ile yirmi bir Temmuz tarihinde çalıştı. Sprintinde dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. üç numaralı Durusu Bey'i Emircan Avşar'la yirmi iki Temmuz tarihinde bir kenter yaptı. dört numaralı Gündüz Fırtınası Zülfü Kaya ile on sekiz Temmuz tarihinde çalıştı. sekiz yüz elli üç nokta yedi, son dört yüz yirmi yedi oldu. beş numaralı Camokay Suat Özkan'la yirmi Temmuz tarihinde çalıştı. bin iki yüzü bir yirmi dört, bini bir sıfır dokuz nokta beş, son dört yüz yirmi sekiz oldu. yedi numaralı Prenses Daniel Kaya ile yirmi iki Temmuz tarihinde çalıştı. Sprintinde iki yüz on dört buçuk oldu. dokuz numaralı Mergenhan Bursa'da Selçuk Başkan'la çalıştı. sekiz yüz elli altı, son dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu. on bir numaralı Yasan Bey İbrahim Kaya ile yirmi Temmuz tarihinde çalıştı. sekiz yüz elli beş nokta iki, son dört yüz yirmi yedi buçuk oldu. bir numaralı Prens Çora işte izlediğimiz safkan dışta hep birlikte var. Bursa'da Ömer Altın'la çalıştı. bini bir on bir nokta dört, son dört yüz yirmi yedi nokta dört oldu. iki numaralı Egetay Yılmaz Öztaş'la yirmi iki Temmuz tarihinde bir kenter yaptı.
dört numaralı Asil Aslan Ankara'da Halil İbrahim Akça ile çalıştı. sekiz yüz elli yedi nokta iki, son dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu. beş numaralı Baran Reis Gökmen Gökçe ile on dokuz Temmuz tarihinde çalıştı. altı yüz kırk nokta sekiz, son dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. altı numaralı Editör Aytek Dülger'le yirmi Temmuz tarihinde Bursa'da çalıştı. altı yüz kırk üç buçuk, son dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. yedi numaralı Halit Bey Kocaeli'de Kadir Aydın'la yirmi bir Temmuz tarihinde çalıştı. altı yüz kırk bir, son dört yüz yirmi sekiz oldu. on numaralı Gubas Güven Gökçe ile yirmi bir Temmuz tarihinde çalıştı. sekiz yüz elli dört, son dört yüz yirmi yedi oldu. bir numaralı Beauty of Darkness Ankara'da Harun Çanakçı ile yirmi Temmuz tarihinde çalıştı. sekiz yüz kırk dokuz nokta yedi, son dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. iki numaralı Bunnam Erhan Yavuz'la Ankara'da çalıştı. altı yüz otuz dokuz, son dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. üç numaralı Cape Cod Selçuk Akbulat'ta yirmi bir Temmuz tarihinde çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta üç, son dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. dört numaralı Dejavu Bektaş Sav'la on dokuz Temmuz tarihinde çalıştı. bin iki yüz bir on beş, bin bir sıfır bir nokta sekiz, son dört yüz yirmi üç nokta altı oldu. beş numaralı Gengar Ankara'da Mehmet Çelik'le çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta iki, son dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. altı numaralı Gold Flower Bektaş Sav'la on sekiz Temmuz tarihinde çalıştı. bin iki yüz bir on beş, bin bir sıfır iki nokta üç, son dört yüz yirmi beş buçuk oldu. yedi numaralı Make Me Fly Özcan Yıldırım'la on sekiz Temmuz tarihinde çalıştı. bin bir çift sıfır nokta altı, son dört yüz yirmi üç nokta altı oldu.
sekiz numaralı Pehlivan Yıldızı Özgür Gönültaş'la yirmi bir Temmuz tarihinde çalıştı. altı yüz otuz altı nokta altı, son dört yüz yirmi dört oldu. dokuz numaralı Queen of My Heart Yasin Akkoyun'la on dokuz Temmuz tarihinde Ankara'da çalıştı. sekiz yüz elli, son dört yüz yirmi dört nokta dört oldu. iki numaralı Prince of Darkness Yunus Yalvan'la on dokuz Temmuz tarihinde çalıştı. bin bir sıfır üç, son dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. üç numaralı Can Akoa Ankara İç Pistte İsmail Demir'le çalıştı. sekiz yüz elli iki, son dört yüz yirmi altı oldu. dört numaralı Arslan Efecan Özmüş'le yirmi Temmuz tarihinde çalıştı. sekiz yüz kırk dokuz buçuk, son dört yüz yirmi dört buçuk oldu. beş numaralı Kan Kan Baby Ömer Ceviz'le on sekiz Temmuz tarihinde çalıştı. bin iki yüzü bir on beş nokta sekiz, bini bir sıfır iki nokta beş, son dört yüz yirmi dört oldu. altı numaralı Muchacho Mehmet Ali Koçaslan'la on altı Temmuz tarihinde çalıştı. bin iki yüzü bir on altı nokta sekiz, bini bir sıfır üç nokta iki, son dört yüz yirmi beş nokta altı oldu. dört numaralı Kral Osimhen Aziz Tekdemir'le yirmi bir Temmuz tarihinde çalıştı. altı yüz otuz yedi, son dört yüz yirmi dört oldu. beş numaralı Pacific Grove dış izlediğimiz safkan Cuma Altınbaş'la yirmi Temmuz tarihinde çalıştı. sekiz yüz elli, son dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. altı numaralı Heidelberg Özgür Gönültaş'la yirmi bir Temmuz tarihinde çalıştı. altı yüz otuz altı buçuk, son dört yüz yirmi üç nokta üç oldu. yedi numaralı Power Girl Suat Özkan'la yirmi iki Temmuz tarihinde çalıştı. Sprintinde dört yüz yirmi dört nokta altı, son iki yüz on iki nokta iki oldu. bir numaralı Malun Hatun Güven Gökçe ile yirmi bir Temmuz tarihinde çalıştı. sekiz yüz elli beş, son dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu.
dört numaralı Rode Kızı, geride izlediğimiz safkan, içte Minimo Saver, dışta ise Ladron de Corazon var. yirmi Temmuz tarihinde Bursa'da çalıştı. bini bir on üç nokta dört, son dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu. altı numaralı Banu Çiçek, Bursa'da iç pistte çalıştı. Sprintinde dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu. yedi numaralı Bin Yıl, yirmi iki Temmuz tarihinde bir kenter yaptı. sekiz numaralı Mavi Aşk, içte izlediğimiz safkan, dışta Akgün Ağa var. Gökmen Gökçe ile yirmi bir Temmuz tarihinde çalıştı. altı yüz kırk nokta sekiz, son dört yüzü yirmi altı oldu. on bir numaralı Şanda, Özgür Gönültaş'ta yirmi iki Temmuz tarihinde bir kenter yaptı. Sevgili izleyenler, yirmi üç Temmuz Çarşamba İstanbul yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programını izlediniz. İyi günler dileriz.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.